Münir Nurettin demin söylediğim ciddi musikinin temsilcisidir. Münir Nurettin maziden gelen büyük formda eserlerle konseri açan bir adam. Şimdi aslında müziği ikiye ayırmak lazım. Birisi bilimsel diyebileceğim müziktir. Batı'da da böyledir, Doğu'da da böyledir. Batı müziğinde de bilimsel olan vardır. Yani büyük kompozitörlerin ortaya koyduğu eserlerin bir orkestra ile, muhteşem bir orkestra ile icrası vardır. Operalarda, büyük operalarda değerli artistlerimizin icraları vardır. Bunlar bilimseldir. Bizde klasik Türk musikisi bilimseldir. Türk musikisinin zamanımızda da seviyeli olanları bilimseldir. Bir de eğlence müziği vardır. Hoplama zıplama müziği vardır. Bir defa insanlar çocuk devresi var, gençlik devresi var, orta yaşlılık devresi var, biraz daha gelişmiş devresi var, ihtiyarlık devresi var bizim gibi. Bu devrelerin her birinde insanın hayatında belirli meyilleri vardır. Gencin enerjisi çoktur. Bu enerjiyi sarf etmek durumundadır. Bu enerjiye uygun olan müziği seçme durumundadır. Gayet tabii popla bunu halleder. Pop onlara aittir ama eğlence müziğidir. Bakın, bu sanat müziği değil, eğlence müziğidir. Diğer yapılanlar da eğlence müziğidir. Bozulmuş halk müziği adında sunulan şeyler de eğlence müziğidir. Bunlar sahnelerde, içkili gazinolarda halkı eğlendirmek, mest etmek için kullanılır. Bunlar ciddi yerlerde kullanılmaz. Ha, hiç mi kullanılmaz? Hiç mi gence hitap etmeyeceksin? Kullanılır ama ona göre saatlerde kullanılır. Bu ciddi müziği, bilimsel müziği terk etmek demek değildir. Ama şimdi bunu terk etmek anlamında kullanıyorlar. Bütün televizyonlar, başta T R T olmak üzere, bütün zaten özel televizyonlar ila maşallah ne kadar seviyesiz şeyler varsa bol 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 sunuyorlar. Yahu varoş değil Türkiye baştan aşağı. Varoşa da saygımız vardır. Ama lütfen biraz da derli toplu insanları sayalım. Derli toplu insanlara hitap etme mecburiyetini hissedelim, duyalım. Onlardır bu memleketi ayakta tutan.
Yani onlar olmasa bu memleketin direği olmaz. Onun için ben bunu bu yaşa gelmiş bir insan olarak senelerin verdiği tecrübelerle konuşuyorum. Boş konuşmuyorum. Tavsiye ediyorum. Ben tavsiye çağındayım zaten. Bize fikir sorulur. Bizden münazara edilir. Bizden tecrübelerimizin nelerin faydalı olduğu, nelerin faydalı olamayacağını öğrenilir bizden. Yani biz o durumdayız. Biz buna hazırız. Ben kapalı değilim. Dikkat ediyorsanız kapalı değilim. Ben her çeşit sanata açığım. Ve bir de mesela bazı kişiler vardır, Türk musikisine müntesiptir, halk musikisini tutmaz. Halk musikisine müntesiptir, sanat musikisini tutmaz. Bu yanlış. Bir kişi müzisyense her müziğin değerini ölçer, bulur. Ben demin arz ettim, her müziğin yeri var. Ama bunu ayırmak lazım. Ciddi müziği ayıracaksınız, ona yerini vereceksiniz. Eğlendirici müziği ayıracaksınız, ona yerini vereceksiniz. Ama bunun hepsine yer vereceksiniz. Bunun saatlerini ayarlayacaksınız. Münir Nurettin, maziden gelen büyük formda eserlerle konser açan bir adamdır. Zeki Müren başlangıçtan itibaren gözü sahnedeydi. Yani içkili gazinolardaydı. Çok kabiliyetli, çok duygulu, diksiyonu güzel ama eğlence müziğinin temsilcisidir. Ciddi müziğin temsilcisi değildir. Buna ayırmak lazım. Yani gazino sahnesinin parlak bir yıldızıdır. En başarılı bir yıldızıdır. Giyimi de o sahneye göredir. İcabında öylesine kıyafetlerle çıkmıştır ki bunu mesela bir erkek olarak belki hoş karşılamayabiliriz. Ama o işin icabı. Buna karışılmaz. Yalnız Zeki Müren'i, yani her değer kendi bulunduğu yerde ağırdır. Zeki Müren sahne hayatında ağırdır ama piyasa sahnesi hayatında ağırdır. Yaptığı plaklarda da öyledir. Hiç ciddi bir eser okumamıştır. Bir beste okumamıştır. Bir ağır semai okumamıştır. Bir yürük semai okumamıştır. Doğru dürüst. Hatta hatta bir şeyi, bir hatıramı söyleyeyim size. İstanbul Radyosu'nda Zeki Müren'in imtihana girdiği gün Ben Veli Kanık'ın odasındaydım. Veli Kanık, Orhan Veli'nin babası ve baş tonmeisterdi. Ankara'dan da geldi. Baş tonmeisterdi. Sohbet ediyorduk. Birden Zeki geldi. Abi dedi bana. Ben dedi imtihanda gelse o şovu meclise okuyacağım. Onun meyanında bir perdede tereddüdüm var. Oku bakayım bana dedi. Okudum. Baktım fa diyez olması lazım. Fa'yı natürel okudu. İşte dedim bak sana şimdi okuyacağım. Bunu bu şekilde al. İmtihanda da öyle oku. Ve Zeki'ye o gün bu yardımı yapmışımdır. Gitti, okudu. <laughs> Ondan sonra geldi. İlla öpeceğim. İlla <laughs> tamam öp dedik. Öp. Böyle bir Zeki ile bir daha işe başlangıcında bir hatıram vardır. Ben Zeki'yi çok severim. Bakın söyleyeyim size. İnsan olarak severim. Temsil ettiği sanat olarak da severim. Ama ayırırım. Bunu biz ayıramıyoruz. Yani halk da ayıramıyor. Hatta hatta ciddi olan müesseseler de ayıramıyor. Şimdi ben mesela güzel sanat güneşi dediniz. T R T dedi onu. Ama peki siz Münir Nurettin'e ne diyeceksiniz? Güneş gitti. Yani ölçümüz kaçıyor. Yıldız deriz. Ama ben Münir Nurettin'e de güneş derim. Farkımız burada. Yani ayırmak lazım. Bir, ciddi musiki var. İki, eğlence musikisi. Bakıyorum bana bir telefon ediyor. Efendim bütün bu sanatkarları bir arada getirmek için şunu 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 yapacağız bilmem ne. İşte sizi Zeki Müren, ben Zeki Müren'le beraber olmam. Benim işim ayrı. Ben sahnede ne çıkar oynarım, ne zil takarım, ne de oraya göre giyinirim. Ha, ama bu Zeki'yi küçümsemek değil. Zeki kendi işini iyi yapıyor. Orada öyle gerekiyor. Ben onu beceremem.